Değerli yatırımcı arkadaşlarım merhaba. Buyurun Erdemir teknik analizine. Evet arkadaşlar, bugün Erdemir'de teknik analiz, ağırlıklı olarak teknik analiz yapacağım ve videomu kısa tutacağım. Benim videolarımı izleyen kişiler dört dakika civarında izliyor. Videolarım ortalama sekiz dakika civarında ama ortalama dört dakikalık bir izlenme süresi var. Bu sebep dolayısıyla videolarımı mümkün olduğunca kısa tutmak istiyorum değerli arkadaşlar. Dün yarım saatlik bir video çektim. A harfinden D harfine kadar sıra ile hisse senetlerinin kısa teknik analizlerini yaptım. Bunun izlenme oranına bakacağım. Yeniden bir değerlendirme yapabilirim. Bugün Erdemir'de teknik analiz üzerine düşünelim. Bir yandan düşünelim, bir yandan konuşalım. Umarım sağlıklı bir teknik analiz yapabiliriz. Arkadaşlar, Erdemir bütün fiyatlardan satın alınabilir. Temel olarak yukarıya doğru fiyat hareketi yaşayabilir. Bunu hak ediyor. Bu sebep dolayısıyla sizler Erdemir'i sürekli olarak al-ver yaparak trade edebilirsiniz. İşlem hacmi de yeterli. Önemli olan burada düzgün teknik analiz yapabilmektir. Biz burada bunu yapmaya çalışacağız. Herhangi bir indikatör kullanmayacağım. Fibonacci gibi şeyleri de gündeme getirmeyeceğim. Biz fiyat üzerinden değerlendirme yaparız arkadaşlar. Erdemir'de şu gördüğünüz bar yirmi Şubat. yirmi Şubat barı. Fiyat burada elli beş liraya kadar yaklaşmış. Fakat orada yüklü bir arz ile karşılaşarak kırk beş liranın altında bir fiyattan kapanmıştır. Haftanın en düşüklerinde kapanmıştır. Bu pek hoş olmadı arkadaşlar. Eğer fiyat elli lira civarında kalabilseydi Erdemir'de para girişi devam edebilecekti. Bu gelen yüklü arz maalesef Erdemir'deki para girişinin önünü kesti. Biz Erdemir'de para girişini şu harekette ve şu harekette görüyoruz. Bu para girişinin şimdi durduğunu gözlemliyorum. Ancak fiyat kırk beş lira seviyesinde dayanmaya çalışıyor. Bu gelen satışa boğalar dayanmaya çalışıyor. Burada desteğimiz otuz beş T L seviyesidir. Kuvvetli bir destek. Herhangi bir nedenden dolayı oraya fiyat hareketi yaşanırsa buralar alım yerleri olabilir. otuz beş çizgisi önemli bir destektir. Eğer haftaya Erdemir yükselirse, yüksek bir açılış yaparsa değerli arkadaşlar, kırk yedi buçuk seviyesinde buralarda işlem görebilirse Erdemir'de tut, ilave olarak al diyebilirim. Şuralar arkadaşlar. Ancak kırk beş seviyesinin altı teknik olarak, prensip olarak stop yeri olacaktır.
Burası tut al seviyesi, burası stop yeri olacak. Arkadaşlar şu anda şu seviye kırk beş lira seviyesi geri gelişte destek olma çabası içerisinde. Şimdi teknik olarak ne yapabiliriz ona bakalım. Elimizde iki tane tepe var. Bu iki tepeyi birleştiren bir trend çizgisi çizebiliriz. Önemli olan noktalar bunlar. Evet, şöyle büyütelim. Yine benzer şekilde bunu çoğaltalım. Şu şekilde bir paralel kanal içerisinde yükseliyoruz değerli arkadaşlar. Fiyatın bu paralel kanalın üst direnç noktasını tekrar aşmasını ve orada kalmasını ümit ediyoruz. Eğer bunu başarırsak fiyat hareketi Erdemir'deki para girişi devam edebilir. Ancak kırk beş lira seviyesinde bugün yarın kalır, haftayı böyle kapatırsak, önümüzdeki haftada düşük bir açılış gerçekleştirirsek Erdemir'de para girişinin şimdilik durmuş olduğuna karar verebiliriz. Yeniden bir para girişi olması için belki haftalar, belki aylar geçebilir. Bizim elimizde hazır para girişi sağlayan iki tane atak mevcut idi. Biz birinci atağa karşı bir reaksiyon yaşadık ve burada bu reaksiyonu başarıyla geçtik. Yukarıya doğru yeni bir atak yaşadık. Ancak şimdi burada elli T L üzerinde kalma başarısını göstererek yukarıya doğru spekülasyonu devam ettiremedik. Gerçekten burada yüklü bir arz geldi ve piyasa şu anda Erdemir fiyatı burada varlığını korumaya, tutunmaya çalışıyor, dayanmaya çalışıyor. Bu hafta bu dayanmayı başarırsa kırk beşin üzerinde şöyle bir yerde kapatabilirse, önümüzdeki hafta yüksek açılırsa bir iki gün takip edip bu siyah çizgimiz olan üst direnç çizgimizi açtığında Erdemir için yeniden para girişi başlayacağını, başlıyor olabileceğini düşünebiliriz ve tut ve ilave al pozisyonlarına girebiliriz. Ancak tekrar ediyorum, şimdi burada biz detaylı bir analiz yapıyoruz. beşin altında bir kapanış haftaya ve aşağıya doğru hareketler önemli olan da zaman kaybettirecektir. otuz beş seviyesi kuvvetli bir destek. Dolayısıyla biz bunları göz önüne alarak ben size burada arkadaşlar kısa dönemde, çok yakın dönemde olacaklarla alakalı piyasaya bir ışık tutmaya çalışıyorum. Aslında bunu teknik analiz olarak da düşünmeyin. Bunu yakın geleceğe ışık tutma olarak düşünebilirsiniz. İşin içine teknik analizi de bir parça katmaya çalışıyorum. Evet, bizim için önemli olan şu tepeler, aşağıda da şu destek seviyeleri. Fakat asıl önemli olan burada kırk beşin üzerinde kalabilmek ve fiyatın yukarıya doğru devam edebilmesi için ortaya bir mantık koyabilmektir. Eğer fiyat şöyle kırk liraya geliyorsa bizim burada piyasaya yeniden para girdiğini görmeden Erdemir'de alım yapmamız bize ancak zaman kaybettirebilir. Aylık grafiğe bakayım. Burada farklı bir şey göremiyorum.
Arkadaşlar Mart ayı yeni başladı. Şubat ayında ortaya çıkan arzı burada yine gözlemleyebiliyoruz. Burada şöyle bir hareket sınırlarımız içerisindeyiz. Evet, şu alandayız arkadaşlar. Günlük grafiği açıp bakalım. Evet, şurada bir yatay destek var. Bunu büyütelim. Evet, kalın destek çizgimiz de burada. Bu kalın destek çizgimizin altına düştüğümüzde negatif bakabiliriz piyasaya. Bu destek çizgimizin altına düşmemek için fiyatın yukarıya doğru hareket etmesi gerekiyor. Şuraya bir paralel çiziyorum şimdi. kırk yedi buçuk. Evet, kırk yedi buçuk seviyesine doğru hareketi görmemiz gerekiyor. Şöyle arkadaşlar. Evet, aylık grafiği alıp baktığımızda yine şu aralıkta olduğumuzu gözlemliyoruz. Bu iki çizgiden hangisi kendi yönünde kırılacak olursa o yönde fiyat hareketi devam edebilir. Değerli arkadaşlar, Erdemir'de her fiyattan alım yapabilirsiniz. Yatırım için uzun vadeli tutabilirsiniz. dokuz aylık bilanço üzerinden şimdilik değerlendirme yapıyoruz. Fiyat olarak Erdemir kırk beş lira fiyatta oldukça ucuz. Teknik takip ile Erdemir üzerinde gayet güzel trade edilebilir. Bunun için Erdemir analizlerimizi belki biraz daha sıklaştırmamız gerekebilir. Arkadaşlar, birçok kağıdın analizini yaptım son günlerde. Bilançosu çıkan kağıtlar bunlar. Ancak Erdemir, Petkim, Tüpraş gibi kağıtlarda izleyici sayısı bin kişinin üzerine çıkıyor. Bu kağıtların takipçisi fazla. Bunları göz önünde bulundurmak zorundayım. Çünkü bin kişinin altında izleyici olduğunda yaptığımız bir hisse yorumunda YouTube kanalın puanını kırıyor arkadaşlar. Yaptığımız videolar ön plana çıkarılmıyor, insanlara önerilmiyor. Benim için önemli değil arkadaşlar kaç kişi izlemiş. beş kişi izlesin yeter. Benim için önemli olan insanlara yakın geleceği aydınlatmak. Ne kadar çok insana ulaşabilirsek bu aydınlatma işini daha verimli olarak yapmış oluruz. Bu sebep dolayısıyla bazı şeylerden söz ediyorum. Bunları da bilin istedim. Evet değerli arkadaşlar, hepinize trade işlemlerinizde bol kazanç ve üstün başarı diliyorum. Hoşça kalın.